Ya sen tıraş... Sen, sen nasıl tıraş ediyorsun? Sen biliyor musun?
Evet. Tabii oğlum o adam. Gel ver.
O sana...
İndir ellerini sen. Sen ne istiyorsun?
Bu taraf da iyi.
Al sen.
Mobizen'den.
Şahin dolapta içme suyu var ya.
Abi sonunu içiyorum.
Bana bunu bir ilk defa yapıştırıyorlar.
Neymiş oğlum?
Evet, bence bu daha iyi. Bence bu daha iyi.
İlk defa mı?
O başta
İğneye de gerek kalmaz.
İğne takacağız sana. Bak dersin.
Annem dedi ki kısa olsun dedi ama bayağı kısa. Yaz tıraşı yani.
O kadar.
Şu biraz fazla sık oldu.
Sıkı mı oldu? İyi mi böyle?
Evet, bayağı. Şu an iyi. Sen fotoğrafını çekiyorsun sadece.
Hayır ya, yanlış.
Bak yanlış çekiyorsun, karanlık çıkıyor. Senin o taraftan çekmen lazım. Işığı arkana at.
Bir fotoğraf çekmiyor ki, video çekiyoruz. YouTube'a koyacağız.
Evet.
Ha.
Evet, bizim YouTube kanalımız var.
Dur oğlum beni meşhur etmeyin abi.
Şöyle iyice
Bu niye tutmadı lan?
Bizim YouTube kanalımız var.
kesin. Ya çok meşhur da değil yani. beş abone bir şey değil. <laughs>
Yani ilk video.
Dur beni çekmeyin abi.
Belki bir bakarsın
Ben çıkayım üstüne.
Bu yeter bak, bu iğne yeter.
düşünsene.
Bence fazla takma.
Merak etme abi, senin yüzünü biplerim falan öyle bir şey olmaz.
Şunu al. Burak.
Yamuk yine lan bu.
Hmm,
Ben diyorum niye girmiyor?
Burak şunu al, şunu.
Ne yapayım ne?
Al, benim elimde duruyor. Göster.
Ne?
İyi bir bilgisayarımız olsa biz de yayın açacağız da bilgisayar yok.
Dur paşalar. Şunu bağlayayım.
Kendini bir göster. Kamera çek. Bu Burak Mobizen'den video çek diyor.
Güncel oyunları açıp oynamam lazım, anladın mı?
Evet.
Benim P T S'yi bile zor açıyorum.
Evet, göster bakayım.
Mesela ne gibi abi oyunlar güncel oyun derken?
Bak G T A beş.
Kamerayı aç.
Tamam.
Ondan sonracığıma Cyberpunk yetmiş yedi.
Mobizen ekranı çekiyor ya. Kamerayı da çekiyor. Yani bu şekilde direkt tam ekranı çekmiş oluyor.
Sonra
Cyberpunk yetmiş yediyi bilmiyor, bunu alın buradan.
ben de bilmiyorum.
Ne?
Ben bir tek Mobile Legends'ı biliyorum.
Oğlum Safer'miş ya la buna.
Erir erir adam bir şey olmaz ona.
Sen takamadın bence.
Şimdi mi? Evet paşa.
Evet, şapur şupur damlıyor ama.
Daha bir de bunun saç kesmesi var. <laughs> İki saat sürdü.
Astroloji. Oğlum o kadar o tarafı uca tutulur mu oğlum?
Oldu mu?
Heh tamam şimdi oldu. Öyle kafanın tam ensenden şey cupcake gibi durdun. <laughs> Şöyle bu şey, bu şey var kağıdı.
Tıraş olan, tıraş olan YouTuber ilk defa.
Niye diğerleri olmuyor mu abi?
Bence hiç, bence hiç editleme, tamam mı?
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Direkt koy.
Direkt koyacağım.
Tamam.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senden kameraman olmaz.
Neden?
Bunu işten çıkar.
Kime?
Onu onu.
Hayır. Biz ikimiz çok güzel videolar çekiyor.
Kaç kere
Bu ilk
Bir
geliyorum baba?
böyle.
de bir sorun var. Kanal benim. <laughs>
Yani.
Baba? Üç.
Kamerayı tutamıyorsun ama biraz kendini geliştirmen lazım.
Beceriksizim zaten. Onu ben de biliyorum.
Bak o fotoğrafçı.
Birazcık geri çek, geri. Geri çek biraz.
O fotoğrafçı.
Alabilirsin. Bak.
Daha iyi.
Ben de video çekeceğim. Bir onun çektiği videoyu seyret, bir de benim çektiğim videoyu seyret, tamam mı?
Onun çektiği videoda ne var? Sonra sen onu ona atarsın, o da videoya koyar.
<laughs> Açı değişikliği.
Çok ünlü gibi hissediyorum kendimi.
Ama ünlünün olduğu yer.
Düğün fotoğrafçısı Burak.
Sen kötüden misin
Sen kes işine bak oğlum sen.
Ali.
kardeş?
Dükkanın
Ali.
Sen onun işini.
reklamını da yapın bence.
Ali. Sen orada şey saç kesimi yapıyorsun, biz de burada paparayız.
Bu da kameramanımız.
Aa, bu da kameramız.
Dur oğlum dur, öyle yapma dur. Videoyu batıracak.
<laughs> Ama bak senin kamerada iyilik var. E bir de benimkine bak. Benim kamerada <laughs> ne yapabiliriz?
Sen bir de şimdi evdekiyle çektiğini düşünsene.
Bak kameranın iyiliği kötülüğü önemli değil. Sen çekmeyi beceremiyorsun. Onu söylemeye çalışıyorum ben sana.
Baba sen de o abi gibi arkamdan dolaşsana.
Bak kapat gel. Kapat onu gel.
Dur.
Durdur videoyu sadece. Tokayı çek, tokayı.
Bizim nerede lan burada?
Kısa olsun, tamam mı? Yaz tıraşı.
Tamam.
Oha.
Öbür nerede Hırdan'ı?
Baba ablamla Ice Break onlar. O.
Tamam.
Bir saniye çekmezsem olmazdı. Bir de zoom'dan çektim.
Şöyle çek dese ya baba be.
Yetişecek ama
Kedi gibi oldum.
He. Doğru.
Fırçayla yüzümü bir kere
Anladın değil mi?
Aha.
silelim mi?
Peynir neydi, neydi?
He?
Sen sözde para verecektik sana, sen de gelip niye
Fırçayla yüzümü bir kere silelim mi?
Sen vereceksin.
hatırlatmadın?
Sen vereceksin.
Ben verecektim evde. Ben unuttum. Sen niye hatırlatmadın? Ev falan
Ben dedim
Sakın durdurma videoyu.
dedi.
vazgeçti herhalde dedim. Çünkü vallahi evden gelirken aklımdaydı.
Ya manyak,
Kur'an çarpsın.
Şu fırçayla bir kere silelim mi yüzümü?
hatırlasana, ben inan olsun unuttum.
He? Ben dedim herhalde.
Fırçayla bir kere yüzümü silelim mi?
Lan vazgeçer miyim oğlum? Oğlum vazgeçilecek bir şey mi? Gece yiyeceğimiz şey. Aç kalırız.
Aşağıya bakın.
Yarın akşama kadar çocuklar aç kalıyor. Ben aç kalmıyorum da.
Ali altı dakika kırk yedi saniye senin saç kesimini izleyecekler.
Yok.
Durdura durdura çek, durdura durdura.
Yalana gerek yok. Yalana.
Çok.
Haberleşiriz akşam ben sonra.
Yapayım sana.
Ama öyle bir
Şöyle yüzüne bir yüz zoom yapasım geldi ama.
bir iki tane kişi var, haberin olsun.
Acelem yok.
Ha tamam.
Ben sana bir şey demedim. Ben sana dedim ki
Tamam tamam.
Tek o okutacak. Bak şimdi.
Tamam mı?
Tam içine doğru otur.
Ben de şehirde çalışıyorum. Ben sanırım